Karavanist Fuarı'ndan selam dostlar. OZ Karavan standındayım. Geçen sene Çorlu Fuarı'nda tanışmıştım. Gerçekten çok kararlı bir şekilde sektöre giriyorlar. Çok iyi yatırım yapmışlar. Yerli üreticiler için güzel bir marka daha aramıza katıldı. Çorlu markası OZ Karavan 3 farklı modeliyle gelmiş ve birazdan Serdar Bey bize bunları detaylı bir şekilde anlatacak. Fuara gelen dostları OZ Karavan standı mutlaka uğrasın derim.
Erkin abi hoş geldin. Standımıza hoş geldin. Yarın da burada bir imza günü yapacağız senin kitabınla ilgili. Ürünleri isterseniz yavaş yavaş size tanıtabilirim. Burada 440 modelimiz var. Tam donanımlı bir karavan. Alco'nun 1500 günlük şasisi var. Üçlü stabilizatör setimiz var standart olarak. Tüm camlarımız Berhimi, karavan camı kullandık. Yine MPK'nın su dolum noktası, Truma'nın boileri, 510 boileri. Burada Hartal'ın çift karavan kapısı. Bu bizim evcil hayvanlarımız ve çocuklarımız için büyük avantaj. İkiye açarak, kullanarak şu şekilde evcil hayvanımızın dışarı çıkmasını, aynı zamanda havalandırmayı sağlayabiliyoruz. Burada içeri girdiğimiz zaman bizi gayet geniş bir ortam karşılıyor. Burada bir 2.30'a 2 metre olan 130 genişliğinde bir yatak alanımız var. Burada yatak alanımız sabit bir yatak alanımız var. 130'a 195. Duşumuz var. Thetford'un CV262 tuvaletini kullandık. Lavabomuzu dışarı taşıdık bu modelde. Biraz daha hem lavabo kullanılırken hem burası kullanılırken rahat olsun diye. Burada çok güzel bir dolabımız var. Çift açılır. Bütün anahtarlarımız, bütün prizlerimiz görmüş olduğunuz gibi CBL'i kullandık. CBL'i tercih ettik. Truma'nın S3400 ısıtıcısı var. Yine Truma'nın gazlı 510 10 litrelik boileri var. Bütün karavan gördüğünüz gibi bardaklığımızı standart koyduk. Burada tabaklığımızı standart koyduk. Thetford'un 323 3 gözlü bir ocağı var. Yine Indelbi'nin 100 litrelik buzdolabı var. MPK'nın 40'a 40 havalandırması var. Yine burada MPK'nın 50'ye 70 havalandırması var. Başüstü dolaplarımız burada göründüğü gibi. Depolama alanımız bol. Burada bir küçük balkon yaptık. Çiçeklerimizi koymak için biraz daha sevimli hale getirmeye çalıştık.
Çok ince düşünmüş.
Tam donanımlı bir karavan. Güneş paneli var standart üzerinde. 600 watt invertörü var. MPPT şarjı var. 220 şarjı var.
Genel olarak 440 karavanımız, 4 kişilik karavanımız böyle bir karavan. Altyapı Alco'nun 1500 kiloluk şasisi var. Üçlü stabilizatör setini standart olarak veriyoruz. Yerde 47 milim, duvarlarda 33 milim izolasyon var. Tavan dahil olmak üzere. CTP ve arasında Ravago Dove köpük kullandık 40 densite. Gayet izolasyonlu bir karavan ürettik. En yeni modelimiz, en son bu fuara katıldığımız modelimiz bu. En yeni modelimiz buydu. 440 modelimiz ama burada 530'luk bir karavanımız var. 6 kişilik. Alco'nun 1800 kiloluk şasisi var. Stabilizatörü, üçlü stabilizatör setini standart olarak veriyoruz. Yine bunda da Hartal'ın kapısını kullandık. Yine camlarda Verhimi'yi kullandık. Bu karavanımız biraz daha 3 bölümden oluşan, 3 özel bölümü olan bir karavan. Şunu da kapatayım. 3 ayrı özel bölüm yaratmaya çalıştık ve her birini de birbirinden ayırmaya çalıştık. Burada bir 140'a 2 metrelik bir yatağımız var. Kendi okuma lambaları, kendi USB'si, başüstü dolapları, yine her yöne açılan 3 tane camı, ferah bir alan yarattık. Burada istediğimiz zaman perdeyle bu alanı bölerek işte birisi geldiğinde bir dağınıklık varsa çarşafımızı falan toplamadan böyle rahatlıkla çıkabildiğimiz bir alan yarattık. Burada yine CBL'in kontrol panelini kullandık. Truma 4E kombiyi kullandık standart olarak. CBL'in gaz kaçak kontrolü, CBL'in karbon monoksit kaçak kontrolünü kullandık standart olarak. Yine Thetford'un 3 gözlü kombinasyonlu ocağını kullandık. Burada Thetford'un 152 litrelik buzdolabını kullandık. Gayet geniş, büyük bir buzdolabı. Burada Thetford'un 420 oven gazlı fırınını kullandık. Banyomuz gayet büyük, geniş. Yine Thetford 262 CV elektrikli tuvaletini, dıştan kasetli tuvaletini standart olarak kullandık. Banyonun içinde 28'e 28 bir havalandırma kullandık. Burada yatak bölümünde, yani bir üçüncü bölümü oluşturduk. Burada her çocuğun kendi ışığını açabiliyor. Kendi USB'si var. CBL'in yine her çocuğun kendine ayrı bir alan oluştu. Burada okuma lambası olmak üzere.
Sadece çocuk demeyelim, ranzanın boyutları bayağı büyük. Burada yetişkin de yatar.
Evet. 70'e 195 ama bir özel alanlar oluşturmaya çalıştık. Herkese ayrı özel alan. Burada yine kendi ışığını ayırdık. Kendi okuma lambasını ayırdık. Yine burada da USB'yi ayırdık. Yani kendi şarjını kendi yapabiliyor. Burada bir ortak alanımız var. Yani burayı da bir perdeyle, bir separatörle bölebiliyoruz. Burada da ayrı bir alan yaratabiliyoruz. Burada standart olarak yine bardaklıklarımızı koyduk. Tabaklığımızı koyduk. Burada Burası açılıp kapalabilen bir alan. Burada da bardaklığımız standart olarak var. Burada malzemelerimizi, yağlarımızı koyacak alanımız var. Burada bir çekmecemiz. Altta da iki gözlü bir dolabımız var. Bu karavanda ekstra burada içeri girerken ayakkabılarımızı koyacağımız bir alan da yarattık. Dışarıdan anlatırsam karavanımızı, dış 340 watt güneş panelimiz, tam sinüs güneş panelimiz var. Burada dediğim gibi Alco'nun üçlü stabilizatör seti var standart olarak. Burada MPK'nın su dolum noktası, yine MPK'nın City Water'ı, sıcak soğuk duşumuz, yine MPK'nın elektrik bağlantısı. Burada Tedworth'ün bir şeyi var. Burada tüm elektrik sistemimiz, 600 watt invertörümüz, MPPT şarjımız, 220 şarjımız hepsi mevcut. Tam donanımlı bir karavan yaptık. Üzerine koyacağımız ekstra hiçbir şey bırakmadan üzerinde kullandığımız her sinyal stop R10 belgelidir, VAS markadır. Yurt dışına çıkarken belgelerden herhangi bir sorun yaşamayacağınız, size sıkıntı yaratmayacak bir karavan üretmeye çalıştık. Şöyle, Özismak firması 1985 yılından beri var olan bir firma. Bir mühendislik firması. Birçok firmanın Türkiye distribütörlüğünü yapmakta. OZ Karavan'ı da biz pandemi sürecinde böyle bir şeye karar verdik. Ana firmamız Özismak bizi destekledi bu süreçte. Biz de o güvenle, o özgüvenle, Özismak'ın büyüklüğü güvenli şeyle iyi yol aldığımızı düşünüyoruz. 4 yıldan beri karavan üretiyoruz. 3 yıldan beri açığa çıktık, satışa başladık. Tekirdağ Çorlu'dayız. Genel merkezimiz de İstanbul'da. Bu modelimiz biraz daha Türkiye'de kullanılan, biraz daha bütçesi düşük bir karavan. Ama bunda da yine her şeyi standart olarak sunuyoruz. Bu karavanımız 3.60, 4 kişilik bir karavan. Bunda ocağımızı Ken marka kullandık. Yine Thetford'un S3004 ısıtıcısı var. Yine pardon, Truma'nın S3004 ısıtıcısı var. Truma'nın 220 volt 5 litrelik boileri var. Elektrikli. Tüm camlar yine Berhimi'nin, kapımız yine Ken marka, ikiye bölünür kapımız. Yukarıda 50'ye 70 ekimiz. Yine Thetford'un burada elektrik tesisatımızı koyduğumuz bir alanı.
mevcut. Yine CBL'in kontrol paneli, yine CBL'in sigortaları, yine Alco'nun 1350 kiloluk şasisi, Alco'nun stabilizatörünü standart olarak sunuyoruz. Bu da küçük boy dediğimiz biraz daha maliyetlerinin biraz daha düşük olduğu bir karavan. Kullanımı biraz daha Türkiye'de çok yaygın olarak kullanılan bir model.
Kaç kiloydu bu?
Bunun kendi ağırlığı 1100 kilo dolu ağırlığı var. Bu karavanımızın fiyatı 380.000 TL artı KDV. 5306 yani 6 kişilik modelimizin fiyatı fuara özel fiyatlardır bunlar. 540.000 lira. 4404 4 kişilik modelimizin fiyatı da 465.000 TL artı KDV fiyatlıdır. Karavanlarımız full doludur. Güneş panelleri. Üzerimize takabileceğimiz sadece tek bir şey vardır. Onu da müşterinin tercihine bırakıyoruz. Tente takabiliriz. Bunun haricinde tüm karavanlarımız her şeyle doludur. Dolu bir karavandır.
Onların yerlerini hazır bırakmışsınız zaten.
Evet, hazır.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Çok
Ben teşekkür ederim Erkin Bey. Bizleri ziyaret ettiğiniz için. Yarın tekrar görüşmek üzere efendim.